Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli kardeşlerim, Ankara Polatlı Menteşe Camimizin tadilat ve tamiratını gerçekleştirdik. Bugün ibadete açılıyor. Bu vesileyle buradan camimizin işçiliğinde, tadilatında, tamiratında emeği geçen bütün kardeşlerimizden Rabbim ebeden razı olsun. Özellikle halılarımızı döşeyen ustalarımız Adem Ustam ve Sarıca Halı e, sahibi Ramazan Bey'e çok teşekkür ediyorum. Buradan Konya'da bulunan Bilal kardeşime çok teşekkür ediyorum avizeler için. Aynı zamanda son işlem olarak kıymetli kardeşlerim, camimizin çini işlemelerini yapan Bingöl'den Hasan Kavakatuk kardeşim ve Halim abimize, Mehmet Zeki abimize buradan çok çok teşekkür ediyorum. Rabbim ebeden razı olsun. Bizlere güzel bir eser bıraktılar. Camimiz bin dokuz yüz kırk dört yapımı ve bu cami yaklaşık seksen yıldır bizlere hizmet veriyor. Bu, bundan sonraki yıllarda da Rabbim inşallah hizmet vermeye ve içerisinde güzel bir şekilde bu nezih ortamda ibadet etmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin. Aynı zamanda bu camiye maddi ve manevi destekte bulunan bütün kardeşlerime çok teşekkür ediyorum. Rabbim yapmış oldukları hayır ve hasenatları dergâh-ı uluhiyetine kabul eylesin inşallah. Cami Dernek Başkanım Oğuzhan Efe kardeşime, camimizde emeği geçen dernek yönetimimizdeki bulunan bütün kardeşlerime teşekkür ediyorum. Rabbim kendilerinden razı olsun. Hep birlikte omuz omuza vererek bu camimizin son halini bu şekilde videoya çekiyorum. Ee, inşallah sizler de beğenirsiniz. Tekraren buradan e, camimizin açıldığını bildirip ve bu camide ibadet yapacak bütün kardeşlerimize camimizin feyzini, bereketini, hanelerine, gönüllerine Rabbim nasip eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Evet, görüldüğü gibi kürsümüz yeniden yapıldı. Üzerine laleli elif koyduk. Rabbim inşallah elif gibi dik durmayı, vakarlı bir şekilde vaaz-ı nasihatte bulunmayı cümlemize nasip eylesin inşallah. Mihrabımızın hem sağ hem de sol tarafında yine eliflerimiz var.
Minberimiz de yeni yapıldı. Onu da e, baştan sona kadar ustalarımız yine Halim Usta, Mehmet Zeki Ustam, Hasan Kabakatuk Ustam inşa ettiler. Üzerindeki çini işlemelerini yaptılar. Pencere altı işlemelerimiz oldu ve müezzin kayyımlık, yani müezzin mahfilimizde ne yaptık? Burada kıymetli kardeşlerim ahşaptandı. Yani e, onu da tekraren e, güzel bir şekilde kardeşlerimiz yaptı işlemelerini güzel bir şekilde. Evet, söyleyeceklerimiz bu kadar. Aynı zamanda bayanlar mahfilini de ustalarımız pencere altı işlemelerini yapmışlardır. Rabbim gönüllerine, yüreklerine sağlık versin. Rabbim bundan sonraki işlerinde kolaylıklar nasip eylesin inşallah. Yollarını açık eylesin diyorum.